Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir videoyla, bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım. Bedavaya e, klasik kupon parçası, amblem, A G, e, emoji, ne ararsınız, ne düşünürseniz nasıl alınır onu göstereceğim. E, ve buradan amblem de alabiliyorsunuz, materyal de alabiliyorsunuz. Bedavaya nasıl alındığını göstereceğim. E, tabi seviyesi yetenler için. E, şöyle yeni güncellemede bir özellik gelmiş arkadaşlar. Bunları hep birlikte alacağız şimdi. Sizi göstermek için e, almadım hepsini. Şuraya girdiğinizde gördüğünüz gibi koleksiyonlar yazıyor. Burada seviye var. Gördüğünüz gibi ben altmış seviye olmuşum. Ee, buradan gördüğünüz gibi ödüllere bakıyoruz. Klasik kupon, e, çerçeve, A G, amblem, materyal. Gördüğünüz gibi toplam buradan sekiz tane mi ne materyal alacağım arkadaşlar. Yani on yaptığımda da bir tane set tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi ben altmış seviye oldum. Bir tane de buradan materyal de alacağım. Şimdi burada ödülleri de toplayacağız. Şimdi size e, nasıl seviyenizi nasıl arttırırsınız onu söyleyeyim. Ee, burada destansı sayılar, e, efsanevi kıyafetler, destansı kıyafetler falan hepsinin toplamı, e, silah desenleri, kıyafetler, her şey arkadaşlar e, sizin levelinizi arttırıyor. E, şey mesela X-Suit bir diyor mesela, bak bir tane X-Suite'im var. on tane işte e, kaç tane destansım olduğu falan yazıyor burada. Kaç tane efsanevi ögem olduğunu yazıyor. Bütün silah desenleriniz, kıyafetleriniz, her şeyinizin toplamı e, bu leveli arttırıyor arkadaşlar. Ben altmış seviye olmuşum. altmış bir seviye için yirmi uzaklıkta diyor mesela arkadaşlar. E, set sayınıza göre falan değişiyor bu. Şimdi hepsini al diyelim. Bakalım neler gelecek. Gördüğünüz gibi burada kuponlar geldi. Amblemler geldi. Bakalım kaç tane amblemimiz olacak. Kaç tane e, materyalimiz falan olacak. Buradaki şeyler ne, onları da görmüş olacağız. Yani ünvanmış. Ee, burada değişik değişik bir şeyler var. Geçtik. Burada el, destansı bir koleksiyoncu simgesi diye bir şey var. Aa, bu sarı şeyden de veriyor, yıldız parçasından. Benim X-Suite'im var zaten. Ee, gördüğünüz gibi bayağı bir şey verdi. Ee, ben zamanında M yediyi aldım. dört parça şey amblem vererek. Ee, şimdi de sekiz tane falan amblem gelmiş oldu. on tane yaptığımda yeni set alabileceğim. Burada yeni ünvanlarımız var. Gördüğünüz gibi sevgili silah falan. Bunlar dursun. Burada çerçeve, iki tane çerçeve geldi. Ee, buradan bir şey geldi. Bunlar gelmiş. Başka var mı? Koleksiyonlar, hazine yeri var. Bu neymiş? Ee, aa, silahların ayrı mıymış acaba? Yo, M dört. Aa, A K M'den Aa, silahların herhalde yeri ayrı. Bak A K M yazıyor. dört seviye yaptım. Bunları aldım. Ama M yedi de vardı bende normalde. Başka bir şey var mı? Bunları yeni görüyorum.
Burada olanlar falan var. Burada bayağı bir şeyler var. Bunlar he, bunlar herhalde e, hangi setten ne kadar şey vermiş onu söylüyor herhalde. Mesela bakın sisten iki tane seviye vermiş. Buradan destansından on beş tanesini seviye vermiş. Burada gördüğünüz gibi e, hangi şeyden hangi setten ne kadar verdiği gösteriyor. M dört yüz on altıda hiç şey olmamış. Herhalde benim şeyim olmadığı için. Bakayım. Aa, bakın silahların da mesela kaç tane de hangi silahta kaç tane şey vermiş. Bütün silah desenleriniz, kıyafetleriniz falan her şeyi katıyor arkadaşlar ve e, sizin seviyenizi arttırıyor. Bunlar ne? Bunlara da bir bakalım. Ya bunların hepsini art ekliyoruz galiba. Ha, böyle böyle ekleniyor herhalde. Buradan koleksiyon ekleniyor arkadaşlar. Bu çok da bir şey değil. Ee, kaç tane amblem olduğunu falan ya şimdi şey yap bakarız. Şöyle bunları da yerleştirelim. Ben bu kadar seviye olacağını tahmin etmiyordum. Ama bayağı bir zaten silah deseni falan her şeyim olduğu için fazla bir seviye yükseldi. Sizler de girin arkadaşlar, bakın kaç seviye olduğunuza. Ee, ne kadar seviyeniz varsa kardır. En azından güzel şeyler alırsınız. Gördüğünüz gibi bunları da yerleştirdik. Ee, buradan kıyafetim çıktıkça arkadaşlar, bana set çıktıkça, silah deseni çıktıkça oranın leveli yükselecek ve devam almaya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle ee, şimdi envantere girelim. Kaç amblemimiz olmuş? dokuz tane amblemimiz olmuş. Çok iyi. Ee, bir tane malzeme aldık buradan. elli bir tane bundan aldık. on bir tane bunu da birleştiriyoruz. Toplam iki tane malzememiz oldu. Çok iyi oldu. Ee, dokuz tane amblem. Burada yedi tane var. Buradan da e, otuz tane yaparsak bir on tane olacak. A G'miz de var. on üç bin A G'miz olmuş. on üç bin A G ile ben buradan şimdi e, amblem de alırım. Şöyle gelelim. Ödül hazinelerde değil miydi bu ya? Ha, burada hiçbir şey kalmamış. Ha. Şşt. Ha, burada amblem doğru. Buradan amblem alma kalkmıştı. Ben buradan malzeme alırım arkadaşlar. Bakayım. beş tane alabilir, beş tane alayım dokuz bin A G'ye. E, silah deseni, silah yükseltecek olursam buradan şey yapmış olurum arkadaşlar. E, amblem alındığını, e, gittiğini unuttum ben ya. Şimdi ben bunu biriktirip biriktirip otuz tane yaparım arkadaşlar. otuz tane yaptıktan sonra yeni bir set alırız. Zaten yenilenmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eee Mythic Forge'umuz da yenilenmiş.
Gördüğünüz gibi bu set gelmiş, bu set gelmiş, bu gelmiş. Bir de buradan silah desenleri gelmiş. Groza, e, Vektör, Uzi, bunlar gelmiş. Ben bir daha on olduğunda hangi e, seti alırım onu biraz düşünürüm. İşgalciyi alırım büyük ihtimalle. Bu işgalciyi çok istiyordum. Bir alamadım bunu da. Büyük ihtimalle işgalci alırım ama o zaman gelene kadar düşünürüm. Büyük ihtimalle işgalci olur aldım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım e, işinize yarar. Bilmeyenler için göstermek istedim. Videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.